Allah'ım ya. Oo, bacağım uyuşmuş benim. Sen misin baba? Doğru mu geldim acaba?
Doğru mu geldim derken?
Niye? Yavuz abi çıktı.
Şş, bana bak. Bir iş mi çeviriyorsun sen?
Baba ikinizi bir anda çekemeyeceğim Yavuz abi. O yüzden ben kaçıyorum. Oo, masada güzelmiş. Açım biraz yesem mi acaba? Ay. Abi tipe bak ya. Ey Allah'ım ya. Şş. Muhtar. Ne yapıyorsun muhtar? Ne yapayım ya? Öyle takılıyorum, ders çalışıyorum. He. Matematik mi? He. Neyle çalışıyorsun ki? Allah aşkına neyle çalışıyorsun? Anlıyor musun bir de? Hiçbir şey anladığın da yok. Neyle çalışıyorsun? Zaten geçemeyeceksin. Bırak uğraşma bunlarla ya. Şş. Mutlu musun lan? Yani işte ne bileyim. Bazen mutlu oluyorum da. Bazen böyle şey... Biz... Sen kimsin ya? Sen nereden girdin ya içeri? Hırsız mısın? Camdan mı girdin acaba? Yatağında ne yapıyorsun sen? Ne ara girdin içeri acaba ya? Çok mu dalmışım ben ders çalışmaya? Oo, bir tip hareketlere bir bak. Bir şunun kalıba bir bak ya. Ey, yemin ederim tiksiniyorum senden ya. Sen ne pis herifsin lan. Yere git buradan. Pislik ya. Allah senin belanı. Kendi kendime beddua okumasam mı acaba? Dönüyor dolaşıyor. Başıma vuruyor çünkü. Tam tam takıl sen. Uyuz ya. Ne kilo mu aldın lan biraz? Hmm. Ey, o nedir ya? O nedir öyle? Ay Allah'ın şah damarı. Bu nereye geldim ben? Hı? Japon mu ortaç? Allah sen koru yarabbim. Hapım nerede benim? Hapım nerede? Tansiyonum düştü. Ay, uh, ellerime titreme geldi. Uh.
Gel gel. Oh. Ya ben öldüm bittim arkadaş ya bittim.
Evren manyağı olduk. Adamı bir türlü bulamadık ya.
Gitmediğimiz evren kalmadı ya.
Oh, ha, vallahi hatta ben de bir evrene gittim ama hangi evrene gittim bilemiyorum dedegim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gittiğimiz en iyi evrende buydu ha. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Erdal Bakkalım yine.
Yani gittiğimiz evrenlerin hepsi güzeldi ama bu evren başka bir güzeldi doğrusu.
Allah'ım ne kadar güzel çalışıyorum ya. E, işli İsmail'im burada. O kadar güzel çalışıyorum ki çok güzel eşim var yemin ediyorum ya İskender abi.
Ya işte bir şey mi? Ben o bebeğe nasıl sarılmışım öyle ya?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu evren gerçek olamaz. Yani mümkün değil çünkü burada her şey gerçek olamayacak kadar güzel ya. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağa panik olan sayrı yalnızlık kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarına kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna. Bir çocuk demiş.
Bak bak bak. Allah aşkına şunun sırıtışa bak ya. Oğlum kız görmüyor seni. Bu mu senin güzel dediğin? Pis, çıkarcı bencil.
Pis çıkarcı bencil üçlemesini mi kullandın? Sen kullandın bana. Bravo.
Ya aslında...
Dur dur bir şey anlatma Allah aşkına. Ben anladım. Sen bu şeyde, bu evrende son derece önemli bir bilim insanısın. İşte ben de yani taksici. Tamam şimdi oraları geçelim, bir an önce gitmemiz lazım. E, çünkü daha Mecnun'u bulup eve döneceğiz biz.
He.
Ya İskender ben kalaydım bari ya.
Kalk kalk kalk. Hadi doğru eve.
Ya İskender, İskender abi. Bak, bak.
Ya İskender amca haklı. Yani Mecnun'u bulmadan biz hiçbir yere gidemeyiz. Ya düşünsenize şimdi kim bilir hangi evrende tek başına ne yapıyordur?
Ya milyon tane evren dedi bunun siyah olanı. Ya samanlıkta iğne mi arayacağız İskender? Kalalım işte.
Kalk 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 kalk.
Ya.
Bak.
Ya İskender.
Yemin ediyorum gurbete gitmişim kalmışım gibi orada ya.
Aa.
Ya. Baboli.
Ahan da işte samanlıktaki yine geldi buldu bizi Erdal abi. <laughs> Yemin ediyorum ya.
Sağlam.
İyi mi?
Siz Allah aşkına ne yapıyorsunuz burada? Bu olaylar olaylar mı burada da?
Ha.
Oğlum seni almaya geldik buraya biz.
Beni mi almaya geldiniz?
He.
Ha.
Beni almaya geldiniz. Bir şey soracağım. Siz öz müsünüz acaba?
Yuh.
Öz babam mısın sen?
O nasıl laf? Gevşek.
Hayır, yani o anlamda demiyorum. Yani benim buradaki e, Mecnun'un babası mısın? Oradaki Mecnun'un öz babası mısın? Yani evimin kendi öz direği misin?
Mecnun da işte hepimiz özüz işte oğlum burada. Bak bak öz İsmail abinin. Öz İsmail abi.
Abim ne özledim ben sizi ya. Allah ya.
Ben de çok özledim biliyor musun?
Yemin ediyorum çok özledim ya. Erdal abi.
Ne yaptın?
Ya gerçekten çok özledim sizi ya. Yemin ediyorum.
Hadi gidelim, ne yapıyoruz burada?
Ya e, Mecnun şey aslında...
Aslında, aslında şöyle. Ee, şimdi bunlar diyorlar ki bu deliler. E, burası güzel yani burada hayat güzel. Oh iyi on numara. E, saz gibi hayatımız var. O vakit biz gitmeyelim burada kalalım diyorlar. Deli.
Ha burada kalalım.
He.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de evde kendi halimi gördüm. Kaan'la vuruyordum böyle Yener'le on birde.
Faydasız.
Yemin ediyorum o kadar iyi durumdaydım ki ben.
E tamam işte e, hep beraber kalalım burada.
Ya evet ya.
Tamam tamam tamam. Bana uyar yani. Benim hapım da bitti zaten. Zaten istesem de gidemem ki bir yere.
Tamam çıkar çıkar ayakkabıyı.
Tamam tamam o zaman tamam.
Ee, burada da bizlerden birer tane var. Onlar ne olacak peki?
E, onu şey yaparız. O, o çözeriz onu ya. Onu çözeriz. O, o çok kolay bir şey.
Nasıl halledeceğiz ki?
İsmail.
Evet.
Sen niye öyle baygın yatıyorsun abi?
Ya öyle çok içirmişim.
Ha.
Hadi yeni hayatlarımıza koşalım artık.
Ha, yarış yarış.
E ne yapacağız? Bunları burada böyle bırakacak mıyız?
Acaba bunları kendi evrenimize geri mi göndersek?
Olur mu öyle şey ya? Olmaz öyle şey. Aa ne saçma şey. Bir kere ben kendimi tabii biraz tanıyorsam eğer ne yaparım, ederim, geri dönerim. Ben bu oyunu bozarım. Yemin ediyorum yapar bu pis. Şu tipe bak, bir pislik ya.
Ee, ee, ne yapacağız peki?
Öldüreyim kendimi.
Ha?
İntihar mı edeceksin?
Ha, yo yani evet de o şekilde değil ama yani. Kendimi öldürmeyeceğim sonuçta. Bir, bir, Allah'ın pisini öldüreceğim. Biraz benziyor diye. Kendi benzerimi vurmak intihar mı oluyor?
Tamam tamam.
Yok edeyim onu.
Bir dakika bir dur. Dur şimdi. Ee, şöyle yapalım. Ee, biz gidelim dışarıda bir çay içelim, kendimize gelelim, kafayı toplayalım. Bunları da kilitleyelim buraya. Dönünce ne yapacağımıza bakarız. Ben darlandım hadi. Oh be.
Hoş geldiniz usta.
Allah Allah. Usta diyen ben senin dillerini yerim. Canım çırağım benim. Bir tanedir ya benim bu çırağım.
Ne oluyor ya?
Ne ne oluyor oğlum? Bir şey oldu yok işte. Ustan kanı kaynamış ne güzel seviyor seni. Hadi çay getir de kafayı toplayalım biraz.
Hadi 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 hadi.
Çay mı?
He.
O ne ya?
Ya gözlü çocuk sen ne kadar cahil bir çocuk olduğunun farkında mısın acaba? Öyle olmaya başlıyorsun yavaş yavaş. Çay oğlum bildiğin çay işte. Çay. Çay.
Ben hiçbir şey anlamıyorum sizden. Çay neymiş ya? Ben vallahi ilk defa sizden duyuyorum.
Ya Kaan biz buraya geldiğimizde ne içiyoruz hep?
E kahve.
Ne? Kahve mi?
Çay yok mu acaba bu evrende ya?
Hiç mi yok acaba?
Çay ya böyle laylon hani ipli şey.
Bildiğimiz çay.
He.
Vallahi ben ilk defa sizden duyuyorum öyle bir şey.
Oho kalk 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 daha da durulmaz burada kalk.
Ne diyorum ya?
Şirin, kızım. Ayarla şurayı da gidelim bir an önce evimize hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Hmm, Mecnun değil bu. Sen Mecnun değilsin, değilsin.
Ne? Ya yürü git lan siz çık.
Şşş, kimsin sen?
Ne?
Kimsin sen?
Ne? Nasıl?
Kamil!
Ne ki?
Kamil misin sen?
Hayır abi Mecnun'um.
Kamil eğer oğlum sen sen söyle bak yemin ediyorum dövmeyeceğim.
Abi nasıl Kamil? Mecnun'um ben.
Kimsin sen?
Mecnun'um abi ben.
Sen kimsin sen?
Ya Allah Allah İsmet İnönü'yüm ben. Mecnun'um abi.
Benjamin'sin değil mi sen? Yine mi sensin ben? Yemin ediyorum o suratını yolarım senin ha.
Allah Allah ya. Oh yemin ediyorum üç saattir anlatmaya çalışıyorum ya. O ben değilim, o ben değilim. O buradaki Mecnun. Ben eve gittim ya bunu bayıltmaya. Sen kimsin be? Ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Ne yapmaya çalıştığı belli değil mi? Seni bayıltıp yerine geçmeye çalışıyor, görmüyor musun? Geri zekalı mısın? Hemen öyle kötü düşünme. Belki kötü niyetli değildir. Başka bir şey kuruyordur kafasında. Niye öyle düşünüyorsun hemen? Neden? Neden? Ya niye duruyorsun? Saldırsana üstüne, bassana suratına eteri. Niye duruyorsun? Saldır! Vur! Vur! Hey ya bence bu çok doğru bir davranış olmayabilir. Sonuçta karşıdaki de sensin. Yani insanın kendine zarar vermesi çok doğru karşılanmayabilir. Ha bilmem, benim fikrim böyle yani. Atla üstüne, kap elinden eteri. Kap elinden eteri. O senin yerine geçmeden sen onun yerine geç. Hadi vur! Aslanım benim, yürü! Şu arkadaş bir susun Allah aşkına, bir susun ya. Bir susun, vur vur vur. Yemin ediyorum deminden beri. Ne kadar Mecnunlara karıştım şu anda. Etrafım Mecnunlara sarıldı. Bir, bir dağılın ya. Hı? Ne lan? Ya bırak, ne yapayım ya? Ne yapsaydım yani? O kadar sıkılıyorum ki ben burada. Hiçbir şey yok burada ya. Dedim bari siz de geleyim de bir iki aksiyon mu olsa ne olsa hayatımda. Babam vurmadı bana, kendi babam öz.
Ulan oğlum olmasaydım ben sana şimdi...
Sen nasıl anladın ben olmadığımı?
Sendeki hava onda yok ki, sende at havası var. At kokuyorsun.
Bak, at mı kokuyor?
<laughs>
Niye gülüyorsun ki acaba? Evrenden evrene, o evren kokusu. Evrenin o öz kokusu o, biliyor musun sen? Niye gülüyorsun?
Hadi bakalım. Hadi herkes doğru eve gidiyoruz. Herkes sıraya geçin. Geç geç bana bak. Faydasız işe yaramaz. Sen de bu laylon arkadaşlarını çözersin. Doğru mahalleye gidersiniz. Akşam da eve geç. Neyse onu da telmaşa baban söylesin. Yürü hadi kızım yürü. Hadi K B milleti.